Arkadaşlar hoş geldiniz. Saat biraz geç oldu farkındayım ama bir an önce bu videoyu yetiştirmek istedim aslına bakarsanız. Videolarımda sesin kötü geldiğine yönelik eleştiriler vardı. Gittim bir mikrofon aldım, bakalım bundan sonra nasıl olacak. Umarım daha iyi olur yayınlarımız. Bu videonun başlığını borsanın döneceği yeri nasıl bildik, bundan sonra ne olacak diye koydum. Bakın arkadaşlar, günlerdir ben gerek buradaki yayınlarda, gerek Twitter'da ve TradingView'daki paylaşımlarımda hep şunu söylüyordum. Burada bir omuz baş omuz var. Bu omuz baş omuzun çalışıp çalışmayacağını henüz bilmiyoruz. Eğer çalıştırırlarsa şuradaki boyun kırılımından sonra hemen hemen şu miktar kadar aşağıya gideceğimizi öngörmüştük. Şöyle bir omuz baş omuzdan bahsetmiştim ben yayınlarımda. Gördüğünüz gibi başın tepesinden boyun kırılımına kadar olan bölüm kadar aşağıya gittik biz. Aslında ben bildim diye ukalaca bir başlık oldu ama öyle biri değilim, merak etmeyin. Bunu grafikler söylüyor aslına bakarsanız. Biz şu boy kadar, gördüğünüz gibi bunu klonlayıp buraya koyduğumuzda şu boy kadar aşağıya gittik. Buraya bir ince mum bırakıldı ve sonra akabinde borsamız güzel bir yükselişle günü tamamlamış oldu. Ben gün içerisinde yaptığım paylaşımlarda da döndüğümüze dair ufak tefek sinyaller verdim aslına bakarsan. Tabii tutmayabilirdi ama tuttu. Güzel oldu aslında. Şu an beş dakikalık grafikteyiz. Gördüğünüz gibi burada minik tobolar mevcut. Bu beş dakikalıkta şöyle on beş dakikalığı alalım arzu ederseniz. Buyurun, on beş dakikalıkta da minik bir tobumuz mevcut burada. Peki bundan sonra ne olacak? Buraya kadar geldik, hedefe ulaşıldı, oldu bitti, dönüyor muyuz boyutuna? Kapattığımız yere bakarsanız arkadaşlar, ben bu beyaz çizgiyi saatlikte çiziyorum. Şu şekilde yaklaştırayım. Şu an saatlikte çizdiğim düşene göre hafif yukarıda kapatmışız. Bu güzel bir kapanış, tamam, ama henüz burayı hallettik. Bu sarı boyun çizgimizin de yukarısına çıktık diyemiyoruz maalesef. Yarın açılış çok önemli olacak. beş dakikalıkta tobolarla, on beş dakikalıkta tobolarla buraya kadar geldik. Ama bir saatliğe şöyle bakarsanız eğer bir tobo yapacaksak sağ omzun eksik olduğunu görüyoruz. Şu şekilde bir hareket yapıp yukarı gitmemiz mümkün. Tabii ki bunu daha yukarılarda şu bölgede de yapabiliriz. Ancak ben saatlikte ikili dip yapacağım derse ne olur? O zaman şöyle bir hareket bekleyebiliriz borsamızdan. Şuradan alıp yukarı verir, bu da ikili dip olur. Şuradan tam buraya gelir, yukarı verir, bu da ikili dip olur. Yoksa ben yeteri kadar mal toplayamadım, insanlar mallarını satmadı, bu K'ya biraz daha mal versin deyip bunu biraz daha aşağıya yapar. Ki günümüzde daha çok bu şekilde ikili diplerin ikinci ayağını çok aşağılara indirip de yapabiliyorlar. Bu tamamıyla Büyüklerin ne kadar mal toplayıp toplamadığıyla alakalı arkadaşlar. Dolayısıyla ben şunları hemen bir temizleyeyim arzu ederseniz. Ben iki ihtimal üzerinde duruyorum şahsen. Bir yerde bu şekilde bir sağ omuz yapacağız. Veyahut bunu aşağıya indirip tekrar yukarı verip birinci dip, ikinci dip yapacağız. Bakın şu an döndük, dönüyoruz, her şey bitti demememizin nedeni şu arkadaşlar. Burada henüz bir formasyon görmüyoruz tam olarak. Tamam, bir reversal formasyona benzer bir şeyler var. Ancak tam olarak biz dönüş işini hallettik diyemiyoruz. Ancak yolumuz görünen o ki yukarı gibi. Çünkü buradan bir daha düşüş formasyonu yapması pek münasip görünmüyor işin aslına bakarsanız. Umarım yarın her şey çok daha güzel olur. İkili dibe buradan inmez de şu şekilde sağ omuzunu yapar ve borsamız yukarı devam eder. Sizce nereye kadar gidebiliriz derseniz bir sekiz bin altı yüzler tekrar görünüyor gibi arkadaşlar. Bakın görünüyor gibi diyorum. Ben hiçbir zaman net bir şey konuşmam. Öyle bir şey olacak olursa bu sefer yalnız çok daha büyük bir sıkıntıyla karşılaşabiliriz. Dolayısıyla sekiz bin altı yüzlere gidecek olursak oradan aşağıya dönüşlerde iki saatlikler, üç saatlikler, dört saatlikler süper trendlerin kırılımı bu kez çok daha önemli hale gelebilir. Ama umarım onu o günlerde konuşmaya başlarız. Şu an tahmin ettiğimiz gibi umarım yukarı harekete devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Marmaris'ten selamlar. Hoşça kalın şimdilik.